Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Ben Dereköy sınır kapısından şu anda Türkiye'ye giriş yaptım. Eğer siz de Bulgaristan'a gidecekseniz motosikletçi arkadaşlara söylüyorum. Dereköy sınır kapısından girin. Neden Dereköy'den girin? Böyle viraj yapıyor, yapmak istiyorum diyorsanız, motorumu yatırıp kaldırmak istiyorum diyorsanız Dereköy sınır kapısından Bulgaristan'a girin. Çok güzel virajlar var, çok güzel yollar var. Ama sadece şuna dikkat edin, yollarda viraj var tabelası yok. Ona dikkat edeceksiniz. Böyle giderken pat diye önüne e, viraj çıkıyor. E, yatırırsın motorunu, yatıramazsın bilmiyorum. Yani e, doksan beş kilometre gittiğiniz zaman çok güzel bir sahile gidiyorsunuz. Bir deniz kenarına gidiyorsunuz ki ben orada üç gün kaldım. E, Burgaz. Burgaz var. Burgaz'dan devam ediyorsunuz. Zaten oralar hep deniz kenarı, hep sahil. Kampingler, oteller vesaireler. Dediğim gibi giderseniz buradan giriş yapın.
Ama onlar çağırma.
Ben e, dolaştım, ettim, eyledim, geldim.
Bunların başka işi var. Kim alacak ifadeyi?
Şimdi görüyorsunuz kapıdan içeri giriyorum. Güzel topraklarımıza adımı atıyoruz. Her zamanki gibi beyaz gelincik burada Türk bayrakları sallanıyor ve Türkiye'ye giriyorum. Gezim sona erdi. Gezim sona erdi ama biliyorsunuz memleket Trabzon. Trabzon'a kadar var. bin dört yüz kilometre daha yolum var. Artık nerede konaklarım, hangi deniz kenarında konaklarım bilmiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.